Merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz kutuyu açıyoruz. Bunda böyle çeşit çeşit kediler var. Bakalım hangisi çıkacak.
Evet arkadaşlar, bakalım Irmak'ın Misfit'ten sürpriz kutusundan.
Sevgilisinden, sev, sevgilisine al, alınan şey oyuncağı aldım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Bakalım hangi kedi çıkacak? İçerisinde farklı kedi çeşitleri var.
Evet.
Biz şu kedi çıkacak diye tahmin ediyoruz.
Şu.
Hangisi?
Orhan. Orhan şöyle. Şu. Orhan.
Orhan.
Evet.
Allah'ım, kedilerin isimleri de mi var?
Evet.
Tamam, aç bakalım.
Hadi anne sen açsana.
Bir yeri tutalım. Şöyle bir yerden kes bakalım Irmak. Yok, öyle değil. Şöyle şuradan, şu taraftan. Getir bakalım, ben de yardımcı olayım.
Sen açsana.
Şöyle tut bakalım sen.
Anne ben tutayım.
Bakalım içerisinden ne çıkacak diye merakla bekliyoruz. Çok da sıkı yapıştırmışlar. Şuradan bir yırtık açsam çıkar gibi. Evet. Sanki açıldı Irmak.
Anne sen tutsana.
Şeridi. Aç bakalım.
Bunu çevirmek lazım da anne senin çevirmen lazım.
Sen tut, ben çevireyim. Yok yok, altını tut, altını tut. Evet.
Zaten ben ben.
Evet, bakalım içerisinden ne çıkacak. Vay Irmak.
Evet. Çıkmıyor. Anne kafa. Tamam çıktı.
Çıktı mı? Aç bakalım. O... Vay, o ne? O ne Irmak? Ne çıktı bakayım?
Böyle.
Ya çok tatlı, patileri de mi var? Patilerini göster.
Evet. Çok tatlı.
Ha, neymiş onun adı bakalım?
Ben bakayım mı?
Bak bakalım.
Bakayım hangisi?
Patili bir kedi çıkmış içerisinden. Yumuş yumuş.
Onun adı Cemil'miş. Cemil.
Cemil miymiş? <laughs> Cemil'miş bunun ismi arkadaşlar.
Cemil. Cemil.
Cemil.
İçinden bir şeyler daha çıktı.
Onlar ne?
Bakalım. Böyle bir şey çıktı. Bunda da böyle kedi çeşitlerini göstereceğim. Şöyle göstereyim.
Onları mı tanıtıyor?
Evet.
Ha.
Şöyle. Şöyle bir şey.
Bakalım onlara tek tek. Getir bakalım.
Bakın.
Koy şöyle.
Sana hangisi çıkmıştı?
Bana bak.
Cemil. Neymiş? Çok <laughs> ne yazıyor? Çok şık, çok karizma, çok cool, hırslı değil, azimli.
Ha, o değil galiba. O değil, gözleri kalpli ama bunun.
Başka var mı? Şu mu? Yo, bu da değil.
Bu değil.
Cemil, Cemil.
Bu diva diva diva.
Diva mı?
Diva diva.
Bakayım.
Ama anne kuyruğu sarı olması lazım.
Herhalde birbirine benziyor bunlar. Bakayım. Ama Cemil değil. Cemil'in önünde bak bir şey yok. Bence diğerlerinden biri. Bakalım.
Onu şu zannediyordum.
Orhan değil. Seninki hangisine benziyor biliyor musun?
Bu.
Evet, buna benziyor. Kuyruk rengi fark edebilir. Önünde senin de var. Bir de kalbi var.
Bu da olabilir.
Diva'yı okuyalım. O süper bir star.
Ay ben bakayım, ben bakacağım.
Hadi oku bakalım Irmak.
O bir süperstar. O sahnelerin yıldızı. Sahne sesi ve dansıyla herkes büyüler. Aynalara bayılır. Kendi çok sever. O bir sahne miyavı, terazi burcu.
Terazi burcu bir kediymiş arkadaşlar. Şu ne Irmak?
Siz bakın.
O etiket. Sevdin mi Irmak yeni kedini?
Evet.
Güzel değil mi?
Hı hı. Güzel.
Onun adı ne olacak peki?
Fontiş.
Tontiş.
Pompiş.
Pompiş.
Pontiş.
Pontiş. Tamam, Pontiş'te karar kıldık, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, Pontiş olsun onun adı. Bu kutuya nasıl sığdırmışlar yalnız ya? Çok farklı çeşitler de varmış Irmak.
Evet, bunu işte böyle sığdırıyorum. Hani bak göstereyim, ben de sığdırırım ki.
Nasıl sığdırmışlar? Sığdır bakayım.
Bu kadar sığdıramam.
<laughs> Kafası girdi, gerisi kaldı. Çok zorlama istersen, yırtılmasın. Onlar böyle vakumlayıp da yerleştiriyor da olabilirler.
Yani olmuyor. Gözleri çok çirkin.
Nasıl?
Gözleri çirkin.
Bakayım. Kalpli göz yapmışlar anneciğim. Ama güzel.
Ben şöyle şöyle göz bekliyordum.
Nasıl?
Şunun gibi.
O şekilde kendimiz yapıştırabiliriz. Öyle yapışkanlar var. Gözüne yapıştırabiliyorsun. Onlardan alıp yapıştırabiliriz Irmak.
Tamam. Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like, like atmayı ve abone olmayı ve kalp tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.